Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle kırmızı rengi öğreneceğiz. Kırmızı ana renklerimizdendir. Burada kırmızı renkli bir boya bulunmaktadır. Şimdi sizlerle kırmızı renkli nesneler görelim. Kırmızı renkli çilek. Kırmızı renkli kiraz. Kırmızı renkli mont. Kırmızı renkli araba. Şimdi sizlerle kırmızı renkli sorular sorup cevaplayalım mı? Burada gördüğünüz nesnelerden hangileri kırmızı? Elma kırmızı renklidir. Çilek kırmızı renklidir. Buradaki balon da kırmızı renkli çocuklar. Buradaki nesnelerden hangisi kırmızı? Buradaki araba kırmızı renkli. Kirazlar kırmızı renkli. Uğur böceği kırmızı renkli. Peki buradaki meyve ve sebzelerden hangileri kırmızı? Kurtlu elmamız kırmızı renkli. Kırmızı renkli bir biberimiz var. Çileğimiz kırmızı renkli. Domates kırmızı renkli. Peki buradaki meyve ve sebzelerden hangileri kırmızı? Kırmızı bir biber. Kırmızı bir çilek. Kırmızı bir domates. Ve kırmızı renkli bir elmamız bulunmakta. Şimdi seçeneklerimiz çoğaldı. Hangileri kırmızı? Biberimiz kırmızı renkli. Elmamız kırmızı renkli. Domates kırmızı renkli. Kirazlar kırmızı renkli. Ve buradaki çoraplar da kırmızı renkli. Seni tebrik ediyorum. Kırmızı rengi öğrendin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.